Herkese merhaba, yüzde yüz Estetik YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftada biraz değişik, biraz yeni bir konuyla beraberiz. Bu haftaki konumuz hücresel tedaviler ya da rejeneratif tedaviler. Hani adı üstünde rejenerasyon, rejeneratif, tekrar yapan, yapıcı, yapıcı tedaviler. Aslında bugünkü konumuz tamamen yapıcı tedaviler.
Hocam, hücresel tedaviler içinde bahsettiğiniz yapıcı tedaviler hangileridir?
Hani her yerde duyarız, sanki böyle el ayağa düşmüş gibi bir uygulama var ya, P R P diye. Aslında en güzel rejeneratif tedavi örneği P R P'dir. Yıllar yıllar önce, <laughs> bu da biraz hikaye gibi oldu ama yıllar yıllar önce, gerçekten çok uzun yıllar önce P R P kanın trombositten zengin, pıhtılaşmadan zengin olan bölümünü bir yerde toplayıp orada da trombositleri çatlatıp, kırıp daha doğrusu trombositi yumurta gibi düşünün. O yumurtayı kırıp içindeki malzemeleri dışarıya aktarmasını sağlayıp daha sonra oradan o malzemeleri hop enjektöre çektiğimiz bir yöntem kabaca. Niye burayı hedeflemişler? Çünkü trombositlerde onlarca büyüme faktörü var. Ve bu büyüme faktörleri sizin vücudunuzun kendi ürettiği, kendi vücudunuza direkt yarayan büyüme faktörleri. Yani şöyle, kan akışı olurken bir yerde doku kesiliyor. Buradan kan akarken trombositler gelip burada pıhtılaşmayı sağlıyor. İşte bu pıhtılaşma sağlarken vücut mekanizması şunu yapmış. Pıhtılaşma sağlanıyorsa burada bir bütünlükte bozulma vardır ve bu bütünlüğün tamir edilmesi için tamir edici bütün hücreleri buraya çağırmamız lazım. İşte trombositler aktifleştiği an, çalışmaya başladığı an bütün büyüme faktörlerini de çağırırlar. Tıp bundan faydalanmış. Trombositleri çatlatarak sanki orada bir hadise varmış, herkes gelsin, yapıcı olan bütün malzemeler gelsin, orada bir doku onarımı, dokunun tekrardan yenilendirilmesini yapalım. Yani rejenerasyon, rejenerasyon ne derseniz artık tekrardan yapılandırma yapalım e, demiş oluyoruz.
Peki hocam, P R P tedavisinin çıkış noktası nedir? Hangi alanlarda geliştirilmiştir?
Hatta P R P tedavisi ilk diyabetik ayakta ya da kronik ayak ülserlerinde, yani yaralarda yapılmaya başlanmış. Ve yaralar çok iyi kapandıktan sonra ya bu yüzdeki işte skarlarda etkili olur mu? Daha sonra yüzdeki anti-aging proseslerde etkili olur mu? Ya bu yüzdeki anti-aging'de de çalışıyor da saçta etkili olur mu?
Saçta da çalışınca e, çatlak tedavisinde etkili olur mu diye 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 P R P'yi her şeyde kullanmaya başlamışız. Ama şunu unutmayın. Hani bir laf vardır, gördüğünüz her sakallı dedeniz değildir diye. Şimdi aynen öyle, her sakallı dedeniz değilse her böyle P R P denilen uygulamada P R P değildir. Duyuyoruz. Sağlık kabinlerinde, kuaförlerde, ev köşelerinde yok bir aletim var, ben kanını aldım, senin kanını böyle bir çevirdim, oradan öyle yaptım, sana P R P yaptım. Bunlar yalan. Bu tür bir tedavi değil. Özel, Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı, Türkiye için diyorum. Sağlık kuruluşu içerisinde, yani sürekli denetlenen, buraya giren ürünler gerçekten tıbbi olarak kullanılabilir mi, kullanılamaz mı diye denetlenen sağlık kuruluşlarında kullanılan malzemeler en güvenli malzemelerdir. Bir. İkincisi, tabii ki hekim kullanmalı bunu. Hani bizim bir tanıdık vardı, kuaförde çalışıyordu, öğrenmiş arkadaşından. Bir hemşiremiz vardı, doktorundan öğren. Bunları unutun, bunlara güvenmeyin. Bunları yaptırıp da fayda görmezseniz de P R P'ye küsmeyin. Şimdi P R P'den girdik. Niye P R P'den girdik? Yani en basiti, en çok bilineni bu diye. P R P işe yarayınca P R P geliştirildi. İşte P R F yapıldı. P G R F yapıldı. Daha sonra ya biz bunları yapabiliyorsak acaba bu rejenerasyonda başka neler vardı? Kök hücreler. Özellikle mezenşimal kök hücreler. Yani karın yağından, karnınızdaki, abdomen bölgenizdeki yağ hücrelerinden elde edilen mezenşimal kök hücreler. Bunlar niye önemli? Çünkü bunlar saça dönüşebiliyor. Epidermal hücreye dönüşebiliyor. Bazı yerlerde kemik hücrelerine dönüşebiliyor. Birçok hücre tipine dönüşebildiği için de ciddi bir gençleşme, rejenerasyon, rejenerasyon yapabiliyor. Ekleme yapıyorsunuz, menisküs azalıyor. Menisküsünüzde iyileşme görülüyor gibi. O da çalışınca ya bir de böyle hani sadece bir şeye dönüşen kök hücreler çalışır mı diye düşünülmüş. Orada da işte kıl folikülünden, kıl folikülünün baş bölgesindeki hücreleri, hair follicle stem cell'leri saflaştırabilir miyiz? E, o da olmuş. O da çalışıyor. Saç da çalışıyor. E, o olunca ya biz acaba böyle kulak arkasından bir fibroblast içeren deri alsak, onu çoğaltsak laboratuvarda kişinin kendi fibroblastlarını vermiş olsak o da çalışıyor. Bunlar çalışınca şimdi biri Japonya'da, biri Kore'de iki tane tedavi geliştiriliyor. Bunlardan biri dermal papilla rejenerasyonu, biri de dermal cap sheet diye bir tedavi. Japonlarla yazıştım, daha henüz önümüzdeki birkaç yıl için Japonya dışında bu tedaviyi kullanmayı düşünmüyorlar. Çünkü biraz daha gelişmesi gerekiyor. Aslında faz üç ve faz dört çalışmaları bitmiş. Bir diğer daha yolun başında faz iki çalışması, o da Kore menşeli bir çalışma. O da dermal cap sheet denilen dermal papilla hücrelerini gençleştirmeye yönelik, yani kıl foliküllerinin olduğu bölgeyi gençleştirmeye yönelik bir tedavi.
O da erken, o da Kore menşeli. O da çalışacak ama güzel bir tedavi yöntemi olacak. Tabii, tabii ki egzozomlar, o da bir rejeneratif tedavi şekli. Egzozomlar da aslında sinyalle çalışıyor. İçindeki götürdüğü miRNA'lar, peptitler, bunların verdiği sinyallerle çalışıyor. O yüzden rejeneratif tedaviler, hücresel tedaviler dediğimizde bu başlıkları ilk düşünmemiz gereken tedavi şekilleri diye bir tarafa koyalım.
Hocam, şimdi bu saydığınız işlemlerin hepsinin kendine göre farklı özellikleri var. Peki P R P kök hücre eksozom tedavilerinden birini seçecek olsanız hangisi daha avantajlıdır? Yoksa hepsinin farklı kullanım alanı mı vardır?
Birbirleriyle karşılaştırılmalı çalışmalar yok. Biraz da zor. Hani elmalarla armutları karşılaştırmak gerçekten zor. O yüzden bunu en iyi karşılaştıracak kişi hangi elmayı, hangi armutu, o armut mu bu elma mı? Tabii ki ziraat mühendisliğine de hakim olan bir manavdır. Yani bunu en iyi sizin için hangi hücresel tedavinin en iyi sonuç vereceğini bilen kişi hekiminizdir. Tecrübeli, bu konularda tecrübeli olmalı hekiminiz. Şöyle bir örnekle açıklayayım. Mesela kök hücre tedavileri işte klinikten kliniğe sonuçları ya da hekimin bakışı değişiyor. Ben çok seviyorum, çok duyguluyorum. Mesela sevmemin sebebi büyük ihtimalle bir kök hücre tedavisi uygulayacağım zaman yapacağım bölgeye mutlaka ekstra bir mikro travma yaratacak tedavi veriyorum. Ne yapıyorum işte? Fraksiyonel lazer yapıyorum, karbondioksit lazer ya da altın iğne yapıyorum. Mikronidil radyo frekans tedavisi. Hiçbir şey olmazsa şöyle bir Q-switch geçiyorum. O da olmadı bir dermapen geçiyorum ama orayı bir uyarıyorum. Uyardığım zaman o sinyal etkisi daha da artıyor. Sinyal etkisi daha da artınca gördüğümüz sonuç daha da iyi oluyor. Şimdi uygulama yöntemlerindeki farklılıklar da tedavi sevme ya da sevmeme konusunda e, hekimlerde fikir ayrılığına yol açar. O yüzden benim size çok samimi önerim, hücresel tedavileri çok uygulayan birinden, hekim olacak tabii bu, fikir alabilirsiniz. Bize yazabilirsiniz. Bize yazılan soruların hepsini cevaplıyoruz.
Zamanla hücresel tedavilerde ne gibi gelişmeler bekleniyor? Sizin bu konuya bakış açınız, değişim öngörünüz nedir hocam?
Hücresel tedaviler, hücresel tedaviler geleceğin tedavisi. Kesinlikle çok şey değişecek. Bu hücresel tedavilerin içinde şunu da koymak gerekir. Bazı peptitler var. Hormon yolakları üzerinden etki ediyor. İşte Hollywood'un gençlik sırları diye son dönemde çıkıyor. Bazı Instagram şeyler de var bununla ilgili, denk gelmiştir. Ne yapıyor bunlar? Büyüme hormonunu arttırıyorlar. I G F bir benzeri etkiler yapıyorlar. Diyabeti azaltıyorlar. Kas kütlesini arttırıyorlar. Yağ kütlesini azaltıyorlar. Mental olarak antidepresan etki gösteriyorlar.
Seksüel hormonlarda tekrar yükselme yapıyorlar. Yani kadının menopoza girişini biraz daha öteliyorlar. Menopoza girenleri geri düzeltemiyor ama premenopoz döneminde de etki ediyorlar. Bunlar da dünyanın bir kısmında kullanılmayan, bir kısmında çok kullanılan ama soru işaretleri olan tedaviler. Yalnız gelecek o tarafta. Gerçekten artık hani şey deniyordu ya, başımız ağrıyorsa baş ağrısı için ağrı kesici, midemiz ağrıyorsa asit giderici, enfeksiyon varsa antibiyotik veriliyor. Bu tıp mı? E, tıp, tıbbın bir bölümü bu tabii ki. Ama tıbbın diğer bölümü de işte yavaş yavaş o da geliyor.
Hocam, birçok yerde P R P'nin ağrılı olduğu söyleniyor. Bu yüzden işlemlerden çekinen hastalara ne söylemek istersiniz?
Ya Seçil, az önce söylediğim gibi aslında böyle şöyle P R P biliyorum, şurada gördüm, burada öğrendim. Bunları geçiyorsunuz, hekiminize gidiyorsunuz. Hekiminize gittiğiniz zaman ağrısı da daha az olur. Çünkü kaliteli P R P yanma yapmaz. İğnenin biraz acısı olur, o da hafif ağrır. Ben bugün yaptırdım. P R P değil, eksozom yaptırdım. Kendi kanımdan alınan egzozomları saçlarımın sağlığı için saçlarımı uygulattım. Ağrımadı, iğne ağrısı oldu biraz. Hatta o görüntüleri de verelim. Hani aldık, kan alındı, hazırlandı. Çok konforlu bir işlem. Kan alırken ağrı yok. Ondan sonra hazırlandı. kırk beş dakika falan sürüyor. Saç enjeksiyonu biraz ağrılı ama o sadece iğnenin ağrısı. Böyle kötü tecrübeleriniz varsa işte ders çıkarın. Sağda solda estetik, kozmetik işlem yaptırmayın. Mutlaka ve mutlaka hekiminize gidin. Evet, işte böyle. Çok güzel tedaviler. Future, gelecekte daha çok faydalanacağımız tedaviler. Böyle bir, bir solukta anlattım. Niye bir solukta anlattım? Çünkü böyle düşünmesi bile heyecan veren tedaviler. O yüzden doğal, abartısız, dolgunlaşmadan çok fazla ve çaktırmadan genç kalmak istiyorsanız en güzel tedavi şekilleri. Hani kendime de yapıyorum, oradan biliyorum. Bununla da bu haftayı da kapatalım. Önümüzdeki hafta sadece soru cevapla bir bölüm yapacağız. Hızlı sorular, hızlı cevaplar. Sizin de aklınızda hızlı soru ve cevaplar varsa siz hızlı hızlı yazın. Biz uzun uzun cevaplayalım. Haftaya görüşmek üzere. Herkese sağlıklı haftalar.